Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Birinci Dünya Savaşı yıllarında tasarlanmış ancak üretim kısmında başarısız olan araçları incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Vezdekhod Tankı. Vezdekhod üretilen ilk Rus tank modellerinden biri olma özelliğini taşıyor. Bu açıdan oldukça ilgi çekici bir model olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi bugün Rusya dünyanın en büyük tank üreticilerinden biri. Vezdekhod Ruslar tarafından üretilen ve tanka benzeyen ilk araçlardan biri olarak sayılabilir. Şimdi şu Vezdekhod'u biraz daha yakından incelemeye devam edelim. Öncelikle Vezdekhod kelime anlamıyla Rusça her yere gider gibi bir anlama geliyor. Kaba bir çeviri yaparsak. Ağustos 1914'te Riga'da yaşayan 23 yaşındaki Rus uçak tasarımcısı Aleksandr Porokhovschikov'a, isimler için özür dilerim çünkü isimleri oldukça karışık, arazide hareket kabiliyeti güçlü bir araç yapılması teklif ediliyor. Genç mühendis konuyla ilgili çalışmalara başlıyor ve Ocak 1915'te ilk çizimleri ortaya çıkarıyor. 13 Ocak'ta projenin üretimi için onay geliyor. Proje Rus ordusundan Albay Pokleviç Kozello tarafından koordine edilecek şekilde başlıyor. Vezdekhod kasnak üzerine gerilmiş kauçuktan yapılmış, geniş tek bir ray üzerinde duran kaynaklı bir çerçeveye sahip. Ve 5. bir kasnak paketi yukarıdan geriliyor. İki küçük tekerleği var paletlerin yanlarında ve bunlar aracı döndürmek için aşağıdan yukarıya indiriliyor. Yukarıdan aşağı indiriliyor, özür dilerim. Aşağıdan yukarıya indirilemez. Bu tekerlekler de içeriden bir direksiyonla döndürülüyor. Bu kısımda konuştuğumuz şeyler biraz karmaşık geldiyse normal. Çünkü ben araştırma yaparken de bana da karışık geldi. Tankın ilginç bir mekanik tasarımı var. Motor kısmında 2 silindirli 10 beygir gücüne sahip bir petrol motoru var. Ve bu motor arkadan itişli olarak hareket ettiriyor aracı. Yani bu motor arkadaki kasnakları döndürüyor ve araç hareket ediyor. Porokhovschikov aracın hareket senaryosunu da şu şekilde planlamış. Araç yumuşak zeminde paletlerin üstünde ilerliyor, yani çamurda, bataklık ve benzeri yerlerde. Ancak yol ve benzer sağlam zeminlerde arka tekerleklerin üzerinde hareket edebiliyor. Hatta ilerleyen videolarda göreceğiz, T-34'te de böyle bir özellik var. Buraya kadar her şey güzel ama teorikle pratik her zaman uymuyor. Bunu açıkça tahmin edebiliyoruz. Aracın sürüş testleri Mart 1915'te başlıyor. Vezdekhod'un ilk testlerinde simüle edilmiş zırh ağırlığı kullanılıyor ve 42.6 km sürate çıkabileceği iddia ediliyor bu ağırlıkla. Mükemmel bir sayı aslında ama tabii ki hem gerçek değil hem sorunlu. Az önce bahsettiğimiz yardımcı tekerlek mekanizması vardı. Bu pek düzgün çalışmıyor. Hatta o kadar sorunlu çalışıyor ki kimi raporlara göre araç bir dönüş yapamıyor şeklinde kayda geçirilmiş. Bunun üzerine proje reddediliyor. Hatta Rus ordusunun askeri teknik departmanı araç üzerine daha fazla çalışmasını tamamen yasaklıyor.
Bu arada unutmadan şu bilgileri de paylaşalım. Üretilen prototipin uzunluğu 3.6 metre, genişliği 2 metre, yerden yüksekliği de 1.5 metre. Çok büyük bir araç değil. Tankın prototip testlerinde özellikle zırh çalışmaları için Iron Armor adı verilen bir zırhlandırılmış Ford otomobil kullanılıyor. Yani Vezdekhod tankı ile ilgili bir araştırma, okuma yaparsanız bu aracı da göreceksiniz. Ancak bu proje Vezdekhod'dan bağımsız bir proje. Zırhı da iki kat demirle kurutulmuş deniz çayırı karışımından oluşturulmuş. Şimdi şöyle bir sorun var. Aracın gerçek performansı raporlarda tartışmalı. Sürüş özelliklerinde oldukça iyi olarak bahseden raporlar olduğu kaydediliyor. Bu yüzden Ekim 1916'da proje yeniden açılıyor. Ancak hiçbir geliştirme yapamadan önceden öylece kalıyor. Buna rağmen Rus gazeteleri ilk İngiliz tanklarının haberlerini yaparken Porokhovschikov kendini öne çıkarmaya çalışıyor ve kendini tankın mucidi olarak lanse ediyor. Tabi bunu yaparken de Vezdekhod'u, tasarladığı Vezdekhod'u dünyanın ilk tankı olarak sunuyor. Yani kimi yerlerde ben yorumlarda bahsediyorum. Dünyanın ilk tankı çok tehlikeli bir ifade. İlk ne demek, tank ne demek? Mesela bunu da ilk sayabilirsiniz. İlk yapılan çalışmalardan, ama operasyonel ilk tank, savaşa giden ilk tank bu? Tabii ki hayır. Hani buna tank demeyecek olan insanlar bile vardır. Tankı nasıl sınıflandırdığınıza bağlı. Az önce şunu belirttim. Vezdekhod ile ilgili çok az bilgimiz var dedim ve çoğunun şüpheli olduğundan bahsettim. Bunun en önemli sebeplerinden biri de Rusya'da gerçekleşen devrim. Ekim devriminde bu araçlarla ilgili olan bütün fotoğraflar, belgeler kayboluyor. Zaten Ekim devriminde bütün Rusya karışıyor. Devrimden sonra Sovyet propagandacıları bu aracı kullanıyor aslında. Bunun tarihteki ilk Rus-Sovyet tankı olarak pazarlamaya çalışıyorlar. Hatta kimi durumlarda Porokhovschikov'un iddiasını arttırarak, ona uyarak daha dünyanın ilk tankı olarak propaganda yapıyorlar. Porokhovschikov da durmuyor bu zamanlarda. Bir de Vezdekhod 2 adını verdiği tarette 3 makine tüfekli bir proje daha ortaya atıyor. Ancak bu proje ilkinden de sıkıntı olduğu için sadece kağıt üstünde kalıyor. Bir prototipi bile üretilmiyor. Bu arada şöyle bir sorun daha var. Porokhovschikov bunlarla uğraşırken. Bu kadar propaganda yapıyor Sovyetler Birliği ama daha sonrasında 1941 veya 1943'te olduğu iddia ediliyor. Sovyet Gizli Servisi NKVD Porokhovschikov'u kamu kaynaklarını gereksiz icatlara harcama suçundan infaz ediyor. Yani Porokhovschikov'la biraz övünüyorlar kimi kaynaklara göre ama sonra da cezasını kesiyorlar gibi gözüküyor. Evet, bugün Rusya'dan çıkmış Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmaya çalışılmış ancak kullanılamamış prototip bir tank olan Vezdekhod'u inceledik. Bu prototip tanklar hakkında yani birkaç tank kaldı. Onlar hakkında da videolar gelecek. Ondan sonra interwar period dediğimiz tanklara geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.